Haldun Taner'in bin dokuz yüz seksen yılında yayımlanan Ölürse Ten Ölür, Canlar Ölesi Değil kitabından. kırk yedi yıl hep alargada, hep tedirgin yaşadı. Bir baltaya sap olamamak, bir aile kuramamak, şu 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 niteliklerle değil de bu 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 niteliklerle yaratılmış olmak, sanki bunlar pek önemli şeylermiş gibi onu zaman zaman üzerdi. Okumuş yazmış kişilerin çevresinden hoşlanmayışı da sanırım iki nedene dayanıyordu. Birincisi, bizde bu çeşit insanların gösterişçiliği, bilgiçliği yanında sanattan, edebiyattan, içtenlikten pek az anlayışlarıydı. İkincisi, Sait Faik'in kendini onlar yanında kültürsüz ya da az kültürlü görüşünden gelen aşağılık kompleksi. Siz Lozan'dan ya da Grenoble'dan hukuk doktorası yapmış olarak dönen bir Sait Faik tasavvur edebiliyor musunuz? Oralara gidip eli boş döndü. Çünkü babası oğluna hiç uymayan bir elbise giydirmeye kalkmıştı. Sait Faik'i Sait Faik yapan bütün o yüksündüğü özellikleriydi. Aylaklığıydı, okul kaçkını başıboşluğuydu, hiçbir ciddi işi ucundan tutamayan gelgeçliğiydi. Sonunda kendini olduğu gibi kabul etti. Dünyadaki, toplumdaki hikayeci yerini bilinçle aldı. Burgaz çalılıklarından çekti, bir kızılcık dalı kopardı, kalem gibi yonttu, ucunu yaşama batırdı ve yazmaya koyuldu. Disiplinli yazarlar gibi muntazam çalışmıyordu. Yazma işine asılmıyordu. Eserekli yaratılışına uyarak durup dinlenip bazen sadece yaşayıp yazmayı unutarak yazmaktan ekmek parası beklemeyerek yazıyordu. Bir gün Sanat Dostları lokalinde Türkiye'de sanatçıları koruyan mesenlerin eksikliği tartışılıyordu. Birisi Türkiye'de hiç mesen yoktur dedi. Sait Faik atıldı, vardır dedi. Kim diye sordular, annem dedi. Anacığı Sait Faik'in tek meseni, en anlayışlı dostu, tek sır yoldaşı oldu dünyada. Kereste tüccarı babasına kalırsa onu kendisine kereste işinde halef edecekti. Avrupa'ya gönderdiği oğlunun oradan eli boş döndüğünü görünce onun hiçbir işe yaramayacağına hükmetmişti. Ama anası oğlunun bambaşka, kimsenin beceremeyeceği büyük bir işe yarayabileceğini içgüdüsüyle hissediyordu. kırk yedi yıllık yaşamı boyunca Sait Faik'i hem gönülden hem paraca destekledi ve Burgazlı Mesen'in oğlu Türkiye'nin sayılı hikayecilerinden biri oldu.
Sivriada Geceleri adlı hikayesinde hikayecinin toplum içindeki yerini ne güzel anlatır. Bütün kabile halkı bana kızmıştı. Bu herif çalışmayacak mı? Oturup kayalara düşünecek mi? Martı ölmüş. Onu seyredip bize masal mı anlatacak? Gündüz güneşi içinde böyle söyleyenler, gece olup da kütükler çalı çırpı yanınca, öbür tarafta rüzgar denizi homur homur söyletirken, martılar hala deli gibi bağırışırken, ben bir türkü, martının ölümünün türküsünü tutturacaktım. Çalışanları bir üzüntü, bir garipseme, birbirine sokulma hissi saracaktı. Sonra da bu hal belki de işe yaramaz adamın bir vazifesi olarak tanınacaktı. Bir iki gün ağ tamir edecek, balık tutacak, beceremeyecek, fakat akşamları da onlara üzülüp sevinme arzuları veren türküler söyleyemeyecektim. Ne susarsın be herif diyeceklerdi. Hani bülbül gibi öterdin geceleri. Ertesi sabah beni balığa çıkarken uyandırmayacaklardı. Bırakacaklardı kendi halime. Bıraktılar Sait Faik'i kendi haline. Ondan ne iş, ne makale, ne konferans, ne ders istediler. Onu öyle kabul ettiler. O da oturdu yazdı. Anacığı sayesinde ekmek parası düşünmeden. Evlenmedi de. Yaratılışının gereğince tam özgür kalabilmek, lüzumsuz yükümler altına girmemek, vagonsuz bir lokomotif gibi rahatça manevra yapabilmek için. Geçim için yan mesleklerde vakit ve zaman harcamamak lüksüne yurdumuzda tek kavuşan hikayeci Sait Faik oldu. O yan meslekler ki onlar olmadan aç kalınır. O yan meslekler ki insanın yazarlığını emer bitirir. Türk hikayeciliği, Ömer Seyfettin'den sonra Memduh Şevket Esendal, Refik Halit, F. Celalettin gibi ustaların sürdürdüğü bir türdü. Sabahattin Ali, Refik Halid'in memleket hikayeciliğine diyalektik bir görüş katmış ve bu yeniliğiyle bin dokuz yüz kırkların tek ismi olmuştu. Sait Faik ise onların yapmadığı bir şey yaptı. Türk hikayeciliğine o zamana kadar hiç benzersiz bir tarz getirdi. Sait Faik bir konuyu değil, yaşamın bir parçasını işliyordu. Bir tez savunmuyor, bir yaşantıyı yansıtıyordu. İnsan sevgisi dolu, doğa sevgisi dolu bir yüreği vardı. Neye baksa bu sevgiyle ısınıyor, ışıklanıyordu. Biz ancak o el attıktan sonradır ki en önemsiz görünen insanların ve şeylerin zevkine eriştik. Bir şeytan minaresi, bir karpuz sergisi, bir mangal ve iskemle, bir kameriyeli mezar, bir boya sandığı, bir projektörcü, bir balıkçı, bir garson, bir papaz efendi. Sait onlara bakınca, onları anlatınca birdenbire ilginçlik kazanıyorlardı. En belirgin özelliklerinden biri de fikir namusuydu.
Çok varlıklı, apartmanlı, otomobilli bir şair dostu onu bir gün Boğaz'a götürmüş, mükellef bir ziyafet çekmiş, gezdirmiş, içirmişti. Sonra da Cağaloğlu'na şairin bir şiir kitabının basıldığı basım evine uğramışlardı. Provalara şöyle bir göz atan Sait Faik, eli açık ikramcı adamsın. Bugün beni aldın, yedirdin, içirdin, krallar gibi gezdirdin ama iş şairliğe gelince berbat bir şairsin demişti. Hey gidi koca Sait Faik! Bakın öleli yirmi yıl olmuş. Ne var ki hikayelerinin her biri dün yazılmış gibi diri ve canlı. Bir yazar için bundan büyük talih olur mu? Oğlunu yalnız hayattayken değil, o öldükten sonra da korumayı ödev edinen Sayın Anacığı, malını mülkünü adadığı bir vakfa Sait Faik'in anısını hep ayakta tutmak ödevini de yükledi. O vakıf her yıl Sait Faik adına bir hikaye armağanı düzenliyor. Sait Faik'in eserlerini bastırıyor. Büyük hikayecimizin yirminci ölüm yılını da anmak, onun kişiliğini bu vesileyle yeni kuşaklara tanıtmak işini de yine bu vakıf üzerine aldı, yerine getiriyor. Bakın, bazen bir milletin, bir devletin yapması gereken şeyi sevgi dolu bir ana kalbi çok daha iyi gerçekleştirebiliyor. Bu vakıf olmasa Sait Faik yine Sait Faik olurdu da adı, değeri bu derecede yeni kuşaklara yayılır mıydı? Şüpheli. İşte Memduh Şevket Esendal örneği önümüzde. Kendi türünde başka bir doruk olan büyük usta, zamanın unutkanlığı içinde kendi haline bırakıldığı için bir gün onun erişilmez ve benzersiz hikayelerini hatırlayanlar çok azalacak. Sonuç olarak şuraya varıyoruz. Öldükten sonra kalmak bile maddi olanaklara dayanıyor. Neden bazı yazar arkadaşların kendi başlarına vakıf kurmaya kalkıştıklarını şimdi daha iyi anlar gibi oluyorum. Sait Faik insanları çok severdi. Ama kendi hayatında anasının sevgisi dışında aradığı, özlediği sevgiyi bulamadı. Buna aç gitti. Bu özlemi çok duydu. Biri ona seslensin, onu arasın çok isterdi. Burgaz yollarında yürürken şşt şşt diye bir ses duyar gibi olup arkasına bakışını, kimseyi bulamayışını anlatan Hişt adlı hikayesi şöyle biter. Nereden gelirse gelsin. Dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan, hayvandan, ottan, böcekten, çiçekten. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Bir hişt hişt sesi gelmedi mi fena. Geldikten sonra yaşasın çiçekler, böcekler, insanoğulları. Hişt hişt. Doğayı, insanları bu kadar içten seven, her satırında bize bu kadar sıcak seslenen bir yazara gönül dolusu saygı, sevgi ve teşekkür. Haldun Taner.